Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzak şehirden yepyeni spoiler bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Ecmel yapacağı hamle ile Cihan Albora'yı herkese, tüm köylüye kötü gösterecek. Ve tabii Cihan kısa süre kaçak olarak e, gezecek. Jandarma Cihan'ın peşine düşecek. Alya ise ölümle burun buruna geldikte Sadakat önüne atlayacak ve Sadakat'i hastaneye kaldıracaklar. Cihan Alya ve Sadakat'i kurtaracak. Kaya ise güvenli bir eve yerleştirecek. Ee, ilerleyen bölümlerde Alya ve Cihan'ın öpüşme sahnesi de olacak. Kaya'nın ise kör olma durumu uzun sürmeyecek ama burada bayağı dram yaratacaklar. Mendiller hazır olsun. Kaya intihar etmeyi bile düşünecek ee, ama intihar etmeyecek. Zerrin Kaya'yı merak edip konağı basacak. İlk önce Zerrin'i konağa almak istemeyecekler.